Rüzgara molası çok yol geldik.
Hi guys bro.
Hi guys.
Oh yes.
Müsaade et adam arabadayız.
Is that Mehmet Sarı channel?
Yes baby.
Hi, we are. Üt, üt, üt. Arkada güzel bir fon müziği oldu aslında ama.
Bir dakika, ben şu ceketi atayım.
Kapıyı açamazsın lan.
Bu ne oğlum?
Bütün video bunu dinlemek zorundayız. Kapı otomatiğini söktüğüm için böyle.
We are introducing.
Hocam siz de gelin.
İngilizce konuşuyor, onu çek de.
Yes. We are introducing today. What is that car?
Tufan's brand new car.
Yeah.
It's fresh. Fresh, fresh from the
Golf MK2.
Fresh like a virgin ha.
bayi. Aynen. Yes. Fresh like a virgin.
Pozunuzu verin. Şş, Memoli. Tekrar kapak foto ikisi de çıkıyor. Melih aşkım. Hocam kapak fotoğrafı. Tık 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 tık.
Ne yapalım, börek mi yiyelim? Ne yersiniz?
Hiç kahvaltı yaptınız mı?
Hayır.
Hayır.
O zaman böyle.
Bence de börek yapalım. Bizim o videodaki börekçiye gidelim.
Nerede?
Adam bizi pek sevmiyor ama sahil.
Biz onu seviyoruz olsun.
Floransa'ya gittiğimiz yer mi? Floransa'ya gitmiştik ya. O gün ta şey.
Yok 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 yok.
O değil mi?
Şu driftin videosunda vardı ya. İzleyenler bilir.
İzlemeyen bilmez Tufan.
Neyse oradan inşallah ses alıyordur ya.
İzledim de ileri aldım.
İnşallah.
İnşallah oradan ses alıyordur.
Rüzgar da var ya, belki almıyor.
İyi o zaman hadi gidelim. Kapat ama.
Hadi gidelim.
<laughs> Sen şuna pudra şekeri koyuyor amına.
Oğlum iki tane çıktı lan. Basım hatası. Enes şuna bak. Enes bunu çek, daha önemli. İki tane şeker çıktı tek paketten.
Enes yemeği niye çekiyorsun ama? Çekmen gereken adam burada.
Tek paketten iki şeker.
Bak hala ne yapıyor amına koyayım.
Buraları yapmayacağız zaten.
Sinematik footage.
Bir yemeğimizi yek ya.
Çocuğu rahat bırak ya.
Hadi afiyet olsun.
Sen arabayla mı geleceksin?
Aynen aynen. Şöyle geç. Da nereye geçeceğiz? Valla neyse sarı gelir önümüze.
Nereye gideceğiz? Yürüyün gençler. Yürüyün.
Çekme. Ölçmedi.
Hop.
Çünkü Melih arkama alayım seni.
Melih'i mi alıyorsun? Melih sana vereyim mi? Arabayı çekersin.
Yok yok, şu an olmaz o.
O zaman ben sizi çekeyim.
Onu senin yapman lazım.
Yandan çekersin, atla öne.
Ben sizi çekeyim.
Atla önden.
Lan sen motorsun, dalsana önümden.
Oğlum bu kafanı amına koyayım. Bir götünü yapışabilir misin şunların? Bence düz gidecek. Elemanın trisepsi görüyor musun la? Komando gibi adam. Bir bakışma yaşandı.
Benim arabam da ön kaldırıyor. Bak şimdi.
Allah! Arabada bluetooth'um yok. Siktir git. Eğlenceliydi. Aynen. 3, 2, 1.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar falan mı diyeceğiz?
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Kanalımı yine çaldırdım.
<laughs> Ruhi 1, 2, 3.
Ruhi 123 şifresi var.
Bu sefer 1 2 3 4 yaptım.
Dördüncü defa çaldılar.
Hızlı çaldılar ya.
Bugün inceleyeceğim araba Tufan Ustam'ın Golf MK2'si 91 model. 1.6 dizel motora sahip.
Turbo dizel.
Turbo dizel. O zamanların eşek turbosu biraz. Şimdi hocam bu arabayı nasıl inceleyeceğiz ama? Ben drift l harici hiçbir taşıtı böyle inceleyemiyorum kendim arabam olmadığı için.
Yani araba senin, emrine amade.
Araba benim oldu.
Direksiyon.
Şimdi arabanın içinden başlayalım, tamam mı? Bak gözüme garip gelenleri söyleyeceğim. Mesela dörtlü burada.
Dörtlü. Eski arabalarda öyleydi ama.
Burada dörtlü mü olur ama? Ama arabanın hiçbir şekilde aydınlatması çalışmıyor. Hiçbir aydınlatma çalışmıyor arabada. Bir kadranı alabilirsin. Kadranın şu temizliğini alabilirsin. Şu temizliğe baksana. Şu tuşlar, hissiyatları falan. Bu tuş değilmiş ama. Direksiyon falan.
ASMR gelmez mi?
Pioneer tape bu da 91'den kalma. Orijinal arabanın kendisiyle geliyor. Bu arabanın kendisine gelmiyor herhalde.
Yok, o sonradan.
Opsiyonmuş bu.
Ne bu hocam? Isı.
Ne bu? Hararet mi?
Şey mi?
Hararet galiba.
Gösterge mi?
Evet.
Hararet o.
Hararet.
Hararet.
Sesi al bak. Yakınlaş şuraya, sesi al.
Öyle araba çok küçük kanka. 4 cam kollu. Bunları çek. Detayları anlatıyorum şu an.
Şey iki cam kollu. Arka iki şeyde yok.
Detayları anlatıyorum. Arkalarda hiç cam yok mu?
Hayır.
Arkada açılmıyor mu?
Kollar iptal.
Çevrilme yok.
Kollar iptal. Normalde çalışıyor, kollar iptal. Mekanizma iptal. Benden önceki sahibi çocuklu olduğu için çocuklar camı açmasın diye öyle bir sistem yok.
Çocuk kilidi yok, direkt çıkarıyorlar.
Oğlum camda çocuk kilidi yok. 91 model araba.
Şurada bir mandalı var. Şu mandalı böyle yaptığımda araba kendini atıyor. Kapı kendini atıyor. Hissiyat çok güzel.
Oo.
Bagaj. Hayvani bir ses sistemi.
Malzemeyi görüyor musun? Boş ver.
Oo.
91 yılında.
Onun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Kim bilir kaç sene.
Bence yangın tüpü.
Yangın tüpü de.
Moğolsan.
Kaç senelik?
Bakalım mı bir?
Yazıyordur üstünde.
Gerek yok herhalde. Bir bakalım, sıkalım şuraya.
Sıkma oğlum, lazım olur bir gün. Belki. Gel.
Bir gün lazım olur.
Ben size söyleyeyim hemen.
2014.
2012.
2012-2014 son tüketim.
Dolum tarihi 2012.
Evet, 2000 evet.
Muayene var mı hocam?
İş görüyor. Mani var. Sigorta da var. Arabanın her şeyi tam.
Hayvani ses sistemi.
Bagajda bir şeye dokunuyorsun ya. Elin direkt
Paskir.
Tamam, bagajımız tek tek kapanacak mı? Kapanmadı. Kapandı. Tebrik ediyorum. Bunu tek tek kapatan tek ben varım çünkü.
ya. Ama yağmurda su geçiriyor mu?
Hayır, su almıyor araba. Bak bu kadar eski olmasına rağmen su almıyor araba.
Fitillerine sorun yok yani.
Freninde sorun yok. Şurada bir sorun var. Zaten gözle görünüyor. Ama burada rüzgar filtresi olduğu için zaten su kanaldan gidiyor.
Oo.
İçeriye su almıyor araba.
Bura bayağı çürümüş lan.
Bir tık sıkıntı gibi.
Yani 33 yaşında araba olacak da.
33. 91'den daha eski gözüküyor kanka.
Ama onu sürüş videosunda bakacağız 33 yaşında mı değil mi? Bu açalım.
Araba 5 vites bu arada, bunu söylemedim değil mi? 5 ileri bir geri şanzımana sahip. Of, kara düzen amına. Bizim köyde bir tane traktör vardı, hiçbir fark yok kanka. Sana yemin ediyorum bak.
Niye bu kadar zorbalıyorsun sen?
Zaten traktör gibi çalışıyor. Ta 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 diye.
Ama baksana oğlum, ne kadar basit bir düzen, görüyor musun?
Alman basitliği.
Karbüratör.
Üretim tarihi bile yazıyor motoru.
Germany. Peki bu Doğu Almanya mı Batı Almanya mı? Çünkü bu üretildiğinde Sovyetler yeni dağıldı.
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Fark etmiyor. Orada
Enes, ehliyet sınavındasın. Hadi hangisine söyle bakalım bize.
Akü.
Enes motoru göster.
Yakıt verisinden bahsedebilir misin?
şu an kilometrede 2,5 litre yakıyor.
Lira.
Lira pardon.
Mehmet hesaplamıştı geçen sefer.
2,5 lira yakmaz lan.
5.8 lira diyor. Lan 2,5 yakıyor araba. Ne kaç yakacak?
2,5 yakamaz.
Ya bizim transporter
Yani 100 kilometre litre hesabı yapalım. TL değişti çünkü. 5 litre mi yakıyor?
Hayır. Litre falan bilmiyorum.
2,5 lira 5 litre yapıyor.
Bilmiyorum. O kadarını hesaplamıyorum.
1.6 dizel. Ne diyorsun Melih?
Kilometrede
Çok az yakıyor.
2,5 TL yaktığını hesapladım ben. Sen geçen sefer bana 5.8 dedin falan. Ben de bir tribe girdim. Bu araba nasıl 5.8 yakıyor diye.
5.8 litre yavrum.
Son aldığın mazottan hesapla bakayım.
He, bana
Ya 2,5 o zaman 250 liraya 100 kilometre yol yapıyor. 250 lira kaç litre benzin yapar?
kaç litre yapar?
6 6 tam 6.
7 falan. 6 falan.
Aynen 6 litre doğrudur. 6 yakar. O zaman 2,5 doğru.
Doğrudur, doğrudur abi.
Tufanın hakkını yemeyelim. Benim motor 1 lira yakıyor.
Bir de sen hayvan gibi sürüyorsun baba.
O da var. Ben de hayvan gibi sürüyorum ama şu an proje aracı olduğu için yani bunun motoru
Kokusu güzel mi?
Bayağı güzel kokuyor.
değişebilir. Motor 2.0 turbo dizel takılabilir. 1.9 turbo dizel kedi motoru takılabilir.
Of.
Ohoho.
Araba eskiden ya orijinali benzinmiş aslında. Sonra alan kişi değiştirip dizel yapmış. Eski zamanlar. Dizel 2 lira oynuyor. Yani 2000 yılında evet, bu kaput sensörü, evet bu.
Herhalde kaput sensörü.
Şaka.
Tabii kaput sensörü.
Mekanik sensör kanka. Ya arabanın şimdi yürüyeninde sorun var mı?
Proje olarak yürüyende sorun yok ama değişmesi gereken parçalar var. Mesela 4 amatör lazım şu an. Amatörler patlak.
Tamam, bu bir sorun.
Bu bir sorun. Araç elektriğinde bir şey yok da aksam olarak sorunu var. İşte ötüyor, alarmı ötüyor. Alarmı söktüm. Alarm hala ötüyor bir şekilde.
Bir yolunu buldum.
<laughs>
Alman mühendisliği.
O sigorta kutusunda bir tane sigorta var. Anasını satayım. O attı mı ne sinyal var ne korna var. Öyle kör topal gidiyor.
Motorda sorun var mı? Direkt motorun kendisinde.
Motorun kendisinde şöyle bir sorun var. Her yeri sorun aslında da.
Nasıl kanka?
Motor iki sefer conta yaktığı için motoru tornalamışlar, silmişler üstünü. Bu yüzden sıkıştırma oranı düşük kalıyor. Ya tam istediği yerde,
Kaçırıyor mu, ne oluyor?
Ha, istediğin randıman alamıyor musun motordan?
istediği randımanı alamıyorsun. Bu yüzden geç alıyor arabayı. Zaten sürüşte de belli oluyor. Gazı ben köklüyorum. Sonrasında kendini veriyor. 5. vitesimiz yok oldu. Gitti.
Nasıl?
Şanzımanda da sorun var yani.
Şanzımanda sorun yok aslında. Vites kolunda sorun var. Bunların vites kolu eski sistem. Hatta şu an vites kolunu tutan bir mekanizma yok.
Yani şanzıman dişlerinde sorun yok aslında.
Şanzımanın senkromeşlerde de hiçbir şey yok.
Sen sekromeşlerde sorun var demiştin ilk başta. 5. vites.
Ya öyle düşünüyordum. Burayı açtıktan sonra senkromeşte olmadığını öğrendim. Çünkü araba 5'e gidebiliyor. Yani sonuçta senkromeşi de alsam araba gitmez. Ama şu an canavar gibi gidiyor.
O zaman bir start verelim mi? Bir duysunlar sesini.
Verelim hemen.
Ananı sikeyim.
Arabamdan çok memnunum.
Arabanın anahtarını çek.
Orijinal anahtarı.
Şey kardeşim.
Sizce hangisi anahtar?
Yorumlara yazın.
<laughs> Bence bu. Anahtar çok iyi ya.
İptal o.
Orijinal değil mi?
Orijinal anahtarı.
Çok güzel bence. Şu ele oturma falan hissiyat çok güzel anahtarın. Hiç böyle bir anahtar gördün mü hayatında? Ne yazıyor lan?
Golf haricinde Jetta da var bende.
AM.
Onda da gördüm aynı anahtar.
Am yazıyor.
Öbür tarafta. Koltuk döşemeleri orijinal. Bence gayet iyi korunmuş. Yani bu aracın döşemeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Gayet gayet iyi.
Döşemeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Paspaslarımın yenilenmesi lazım.
Döşemeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Döşeme ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> Döşemeye ihtiyacım olduğunu. <laughs> Ama tavan çok iyi.
Oraya koyacak değil mi yavşak? Çok zor bu üniversite.
Arabada tutamaç var. Burada yok da. Bak şunları çek.
Ben nasıl çekeyim bunu kanka?
Şunu çek. Araba kokusu var.
Tom ve Jerry var.
Tamam. Bak şöyle açılıyor. Güzel. Bu nedir?
O bizim şey.
Fan mı?
Aynen. Kalorifer.
Ha, klima yok değil mi arabada?
Klima yok ama araba garip bir şekilde buz gibi yapıyor klima soğuğu aldığın zaman.
Ama soğuk havada ne yapıyorsun?
Soğuk havada aşırı sıcak yapıyor. Sıcağı aldın mı? Yani, tabii.
Ha, direkt motorun ısısını veriyor.
Zaten motor hemen ısınıyor.
Motorun ısısını verdiği için böyle bir içeride motor kokusu olmuyor mu?
Hayır, motor kokusu olmuyor. Gel gel. Bomboş. Gel gel. Karbon.
Geliyor.
Sana yemin ediyorum sol kalfım öyle bir çalıştı ki.
Sert mi debriyajı? Debriyajı nasıl olmuş? Sol kalfı nasıl çalışıyor?
Oğlum acayip zevkli araba. Yemin ediyorum o kadar zevkli ki.
Sıkıntı yok mu?
Oğlum bu ne?
Oğlum dutun altında kalmıştı araba da o yüzden öyle.
Bir şey yok mu? Sprey falan.
Su o.
Tamam.
Şurada ıslak mendil alalım bir. Burada ıslak mendil var. Paşa döner.
Paşa döner.
Paşa döner.
Ama suyla olmaz ki, yine damla izi bırakacaksın.
Şu an sola gitmez ki bastırmadığın sürece.
Aynen öyle. Bak bu daha solda. Şu an R'de.
Şöyle bak zorluyorum gırt yapıyor.
O işte o şanzıman sikmek demek.
Biraz sinirlendim.
Hazreti İsa'nın doğduğunu.
Allah! <laughs> Efekte gel.
Çok iyi ya. Bastırdım. R. İnşallah. Aynen. Ama arabanın torku çok iyi lan. Gazsız kaldırıyorum direkt. Dizel olduğu için.
Güzel olduğu için. Ya benzinli makinelerden çok haz etmiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Ya hiç öyle şeyler yapmaya gerek yok. Beni çeker misin?
Bir mi şu an?
Bak. Boştasın. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Debriyaja bas.
Basıyorum.
Bir. <laughs> Al sana bir. Ya az önce girdi.
Geçti geçti.
İstediğin çalış.
DJ'yi aldın mı bu arada?
Aldım.
Altta durdurmak için kolu bıraktı amına.
Hala üçtesin.
Üçte mi kaldırdın?
Üçte kaldırdın arabayı. Şimdi birdesin. Şimdi geri.
Lan gel.
Bastırmadan R'ye attım işte, ben bundan bahsediyorum.
Benim oturduğum lastik.
Şey olmadığı için, amortisörler çok kötü olduğu için şu an.
Caddeye mi çıkacağız? Çıkalım.
Bu arada var ya şu yeni, yeni model arabalarla alakası yok biliyor musun?
Debriyajı yavaş bırakacaksın ya.
O kadar böyle garip bir şey ki.
Ya arabayı ben mi iyi kullanıyordum, Mehmet mi?
Ya tabii ki sen kullanacaksın oğlum. İlk defa kullanıyorum arabayı.
Gaz verebilirsin. Şimdi.
Şu an dip gaz.
Şimdi.
Şu an kar duman atıyoruz ha.
Yok atamıyoruz.
Yok.
Atıyor şu an. Şu an atıyor.
Şu an atıyor. Şu an atıyor. Ananı sikeyim.
Oğlum çok iyi ya.
Hızlı gidiyor.
Şu an aynayı ayarlamaya çalışıyorum bir saniye.
Siktir et ya. Aynı bir şey yok oğlum.
Nasıl bir şey bu?
Hadi.
O ne demek?
Vitese bak, vitese bak. İki daha şu an. Ha iki de değilmiş, boştaymış.
Boşta şu an. <laughs>
Ya aslında MK1 alacaktım ben.
Ha.
Bulduğum araba çok boyalıydı. Çok katman boya vardı üstünde. Yani 2-3 kere renk değişikliği olmuş. Vazgeçtim. Bu hiç boyası yok bu arabanın. Orijinal boyası şu an. Ya bunu boyatsam da bir sıkıntı çıkmaz.
Bu arada herhalde biliyorsunuzdur ama söyleyeyim ben. Motorda hiçbir şekilde elektronik sistem yok. ABS'dir, TCS'dir, AS'dir öyle hiçbir şey yok yani. ABS de yok motorda.
Hiçbir şey yok.
Viraj testi.
Allah!
Herkes hayran, görüyor musun?
Bas. Ver. 3 3 3 3.
At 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 at.
Oğlum bu kadar zevkli bir araba olamaz ya.
Hala
Ulan ya da girmeyeyim, dur sahile girelim ya.
Tam kafenin önünde ara gazı var.
Böyle bir kararsızlık olamaz.
Dili bas, dil.
Bak gaz veriyorum, kendini boşa atıyor araba. Akıllı sistem herhalde.
Çünkü dediğim olay. Tabi.
Akıllı sistem.
Bak ikiye geçmiyor hocam.
Kaldı
Geçti şu an.
Geçmedi. Hayır geçmedi.
dinlenmiş.
Bak boşa kendini geri atıyor. Ha şimdi geçti. Herhalde. Sinyallerimiz çalışmıyor değil mi şu an?
Korna ve sinyal yok. Ona bakacağız.
Ona da mı yok?
Korna da yok şu an. Korna ortada normalde. Orada bir sigortası var onun. O atıyor.
Marina'ya inmeyecek miyiz?
Tamam ama araba.
Oğlum siz
Allah!
Motoru bıraktık orada.
motoru fena siktir ettiniz ha.
Evet.
<laughs>
Herhalde o çalınmaz ya. Çalınır mı?
Bak araba kendini sola götürüyor.
Mercan oğlum orası çalınmaz ya.
Sırtlar götürürler ama.
Hurdacının şeyin kaslarında olur.
Bak kendini sola atıyor, görüyor musun? Harbiden bu arada şöyle bir şey var. Bunu çekmedik galiba ya da kadra çektiğinden belli olmuştur. Devir saati yok, normal saat var arabada.
Dizel araba olduğu için ya bu Volkswagen'in birçok dizelinde, hatta hepsinde eski kasalarda devir saati yok.
Ne alaka oğlum?
Normal saat koyar.
Ama devir saati yerine normal saat ne bileyim saçma olmuş bence.
Şöyle istersen devirli de koyabilirsin de.
Göt atacak diye çok korktum.
<laughs> Dedim ya. Sen yola bak.
Bak kendini boşa attı, gördün mü? Evet.
<laughs> Tufan Bey biraz siz konuşun.
Yani
Al kamerayı.
arabamı güveniyorum ama Mehmet'e biraz güvenmiyor gibiyim. Ya arabaya yabancı sonuçta.
Kendine tutma kamerayı.
Kendime tutmak istemiyorum.
Şu fanları açsana bir. Soğusun arabanın içi. Nasıl oluyor?
Direkt
Uçak mı oğlum bu?
turboyu mu çalıştırıyor oğlum?
Turbodan destek alıyor.
Lan sinyal de yok ama.
Dur oğlum gireceğim sandım.
Motorun camda böyle.
Amına ne yapıyorsun lan?
Motorcu inşallah anlaması
Sinyalin nerede diyor ama biz de bilmiyoruz sinyalin nerede olduğunu.
Çalışmıyor ki.
Yok ki.
Yani olsa vereceğim de. Yok ki.
Yok ki. Neyse en azından Allah'a şükür kazasız belasız. Sadece biraz şansıma yedim.
Yani senkrometre yedi birazcık. Geri vites ve ikinci vites.
Alsın, alsın, alsın.
O kadar da olur. İnşallah sökmezsin jantını. Burada bir şey yok ki, arabayı park edelim.
Kesecek miyiz?
Kesersin kesersin. Hatta bitirebilirsin.
İnmek istiyorum, çok tedirgin oldum amına koyayım.
Evet.
Kaç, kaç.
Bırak hatta.
Kaç. Ananı sikeyim. Ah.
Çok tedirginim ya.
Eller titriyor mu?
Evet.
Araba çok hoşuma gitti ama ben herhalde bir süre daha motordan devam. Gerçi alışma süresi var. Şimdi motorun, arabanın frenleri güven vermiyor. Vites zaten videoda gözüktü. Boşa atıyor falan.
Sürmeyi bilene güzel. Bana terk gelecek araba.
Video böyleydi. Eski arabalar herhalde bana göre değil ama çok seviyorum. Gerçi bu arabada da sorun var şimdi şanzımanında falan.
Arabada sorun var.
Ama şimdi şey, sürdüğünü en iyi böyle arabalarda hissedersin ama.
Araba proje aracı olduğu için üçüncü söyleyişim galiba.
Aynen. Yani bu arabayı süren her arabayı sürer öyle diyeyim.
Hissiyatını alırsın.
Ve bence fena sürmedim yani ilk defa sürene göre.
Yani biraz iyiydi ya. <laughs> Sanayide bir Veysel abimiz var. Garaj 034.
Onlara girmeyelim belki yaptım.
Pendik Veli Baba Sanayi Sitesi Garaj 034. MK2 modifiyeliyorlar. Hatta Musa 16 VT diye bir abimiz var. Onun arabaları MK1 ve bir tane kırmızı MK1, bir tane de beyaz MK2 yaptılar. Hatta full araba body kitli, egzoz yazılımı var, beyin var, her şey var arabada. Ona R32 motor koydular.
Güzel. İyi yapmışlar. <laughs>
Yine ucube tarzında bir video oldu. Ama bence eğlenceliydi. Videoda doya doya gül. Melih bizim için Mersin'den geldi. Bizim için gelmedi de. Melih Mersin'den geldi. Hazır gelmişken onu da bir yakaladık, video çektik. Tufan'ı da bu kanalda ilk defa görmüyorsunuz. Şimdi buraya bir yere koydum ben. Bir tane videoda var Tufan. Video bu kadardı.
Kameraman çok yoruldu.
Pardon. Hadi görüşürüz. Enes el salla.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin, yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin, yoksa sen de sever misin? Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.